Ben Aybike Akkaya. Bugün Adana'dayız. Aslında güzel memleketimizin güzel şehirlerinden birindeyiz diyebiliriz şu an. Ee, demir çelik alanında bir fabrikadayız aslında. Burada hem üretim hem de yatırım e, amaçlı e, bir fabrika, bir e, firma diyebiliriz. Yanımızda firma sahibi Farşat Bey var efendim. Hoş geldiniz. Welcome. <laughs>
Thank you very much. Uh, I'm Farshad Foruhan. Uh, I'm factory manager, uh, VERTRA ÇELİK.
Okay.
Uh, we established this factory from uh, uh, twenty twenty-one, and uh, during these two years ago, we uh, catch the progress of uh, construction up to seventy percent. Uh, we will produce a special iron uh, as a billet uh, in alloy steel in many ranges. Uh, it will be very useful uh, for producing pipes and some special irons.
Peki efendim, neden böyle bir sektörü tercih ettiniz ve eğitimlerinizi nereden aldınız, bunu da sormak isterim.
Why we choose this type of iron? Because mostly production in Turkey is uh, simple irons. It's very useful for construction, as you said, uh, for inşaat demir. But this type is a special iron that can uh, be more useful and more benefit for Turkey, and we can export it too. Because of that, it will be more benefit for our country. Our factory is located in Adana, in Ceyhan, Ceyhan O S B, C O S B. Uh, why we choose this type of production? Because of many reasons. Uh, one of the most important is recycling, uh, steel. Our most, uh, important raw material is, uh, scale. What's the meaning of that? Is a recycle iron, damaged iron. We bring it in our site and we recycle it to the best quality of steel and produce a twelve meter billet with many sizes, round for pipe mill and square for another industry's production. The sizes can be, uh, from thirteen multiplied thirteen up to twenty, twenty-five centimeter.
Aslında şu an fabrikamızın burada e, üretim ve su tesislerinin olduğu yerdeyiz. Yanımızda e, yardımcı e, işletme e, müdürü e, Hasan Bey var. Burada Hasan Bey'e dönmek istiyorum efendim. Burada neler yapılıyor, ne gibi bir amaç güdülüyor?
Bu VERTRA Demir Çelik ileride bu demir çelik sektöründe inşaat kütüğü ve bunun akabinde haddaneler kurulacağından dolayı işletme proses aşamasında işletme için gerekli olan su ihtiyacını gidermek amacıyla kurulan bir tesistir su tesisleri. Bu organize sanayi bölgesinden gönderilen ham suyun orada işlenmesiyle işte kullanılabilir hale kimyasallarla e, işlenerek içeride ekipmanların soğutulmasına kullanılacak. O yüzden bu suyun hazırlanması aşamasında su tesisleri kullanılmaktadır. Burada e, su kullanım aşamasında kimyasallar kullanılıyor. Değişik pompa sistemleri kullanılıyor. İşte reverse osmozlar kullanılıyor. Hem ekipmanların soğutulmasında hem içme sularında kullanılıyor. Bununla ilgili bütün proses aşamaları su tesislerinde gerçekleşiyor.
Tesislerine geçiyor.
Aynen.
Peki bu nasıl sürdürülebilir oluyor? Yani herhangi bir zararı var mı buradaki suya ya da e, bizim çevremize?
Yok, bilakis, bilakis burada özellikle bizim e, işletme aşamasında, üretim aşamasında ekipmanların ömürlerini uzatmak için artı üretim kalitesini çok daha iyi alabilmek için bu suyun orada muhakkak e, işlenmesi gerekiyor. Bu dediğim, bahsettiğim kimyasallarla veya başka şeylerle işlenip işletmeye verilmesi gerekiyor. Yoksa bu e, dezavantajları oluyor üretim aşamasında. O yüzden bu tesis çok çok önemli. Hem ekipmanların kullanımında hem insanların kullanımında bayağı bir faydasını görülecektir. Evet.
Faydası görülüyor. Peki e, bu her böyle bu fabrikada yapılan bir sistem yoksa size özel, sizin ürettiğiniz bir sistem mi?
Yok. Bu e, su işletmeleri, su tesisleri dediğimiz kısım bütün bu tip büyük yatırımlarda yapılması gereken bir şey. Çünkü su hayattır biliyorsunuz zaten. E, bu ekipmanlar için de geçerli, insanlar için de geçerli. O yüzden bu tip tesisler kesinlikle her türlü tesiste, sadece demir çelikte değil, herhangi bir şeyde illa bunun kurulması gereken bir yer.
Kurulması gerekiyor.
Aynen, aynen.
Evet sevgili izleyenler de burada görmüş oluyorlar. Arkamızda aslında burada su tesisi de var diyebiliriz. Bu noktada bizler aslında oksijen tarafına da geçmek istiyoruz.
Aynen.
Bakalım orada neler oluyor. Hemen oraya doğru gidelim bizler isterseniz. <laughs> Evet sevgili izleyenler, şu anda oksijen üretim e, fabrikasındayız da bir noktada. Evet, burada bakalım neler oluyor, neler amaçlanıyor. Sizler de Hasan Bey de bize yardımcı olacak. Çevirelim. Burada ne amaçlanıyor, ne gibi bir e, faaliyet var?
Uh, one of the parts uh, of our factory that is a one complex, we can see one is a substation that is the same as one big uh, electricity factory and water treatment. The third one is uh, oxygen plant. In the oxygen plant, we produce uh, many type of gases that we capture from the air. For example, the most important is uh, oxygen, that uh, approximately per hour we produce five thousand cubic me-, uh, meter, and argon, uh, nitrogen, and some another gases we can produce here. And it's, it's necessary for our production. We will send it with, uh, some pipelines to, uh, steel factory.
Üretim sürecinin olduğu ve başladığı yerdeyiz diyelim. Peki burada neler yapılıyor? Hemen sizlere dönmek istiyorum. Ee, nasıl bir süreç işleniyor burada?
Okay. Here is the main part of the factory. Uh, the raw material will come and feeding from the top side and will go to E A F, electrical arc furnace. At that time, we come to L F, and from the L F that we have a, a liquid, uh, iron will be sent it to C C M in another salon and continues the casting.
Verdiğiniz yanıtlar için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Bizleri buraya davet ettiniz. Röportajımızı burada gerçekleştirdik. Evet sevgili izleyenler, bugün Adana'daydık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.